Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Turşu ile beraber batik tişört tasarlayacağız. Turşu da burada. <laughs> Çok yakıştı arkadaşlar kabın içinde. Oturuyor. Bugün dediğim gibi sizlerle batik tişört tasarlayacağız. Malzemelere isterseniz geçelim. Benim böyle penye bir tişörtüm var. Bu tişörtümün şurasında böyle bir leke vardı. Şöyle göstereyim. Leke vardı. O yüzden bu tişörtü seçtim. Siz de tişörtünüze bir şey döküldüyse, leke olduysa onu değerlendirmek için bu tasarımı yapabilirsiniz. Sonraki malzememiz bir kap. Paket lastiklerim var. Şöyle göstereyim. Eldiven var. Bir çatal var. Ve, ve de çamaşır suyu var arkadaşlar. Bu arada çamaşır suyu ile ilgili şunu söyleyeceğim. Ultra güçlü çamaşır suları daha iyi etki yapıyor. Bazı çamaşır suları e, çünkü tişörtü açmıyor. Böyle daha ultra güçlü çamaşır sularını kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim. İlk başta şöyle tişörtümüzü yere koyalım. Şimdi çatalımla tişörtün ortasına bastırıyorum. Ve bunu yavaşça döndürmeye başlıyorum. Bu şekilde döndürmeye başlıyorum. İyicene döndürüyorum. Artık böyle bir hal alıyor. Sonra şunun uç kısmını içte kalıyor. Biraz bunu dışarı alıyorum. Çünkü arkadaşlar böyle içte kaldığı zaman uç kısmı çamaşır suyu, e, çamaşır suyuna bulanmıyor. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Sonra da bunları paket lastiğiyle bu şekilde sabitleyeceğiz. Şöyle alıp paket lastiğiyle sabitleyeceğiz. Sabitlemeden de yapabilirsiniz. O şekilde de olabilir yine. Daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela e, tişörtü direkt bu şekilde buruşturarak çamaşır suyunu rastgele döküp farklı desenlerde elde edebilirsiniz. Ben bugün böyle yapmak istedim. Bu arada eğer bu videomu beğenirseniz e, batik tişört videolarım daha gelecek. İşte batik tayt yapabiliriz, batik eşofman yapabiliriz. O şekilde videolarım daha gelecek. Bu arada eğer sizde kumaş boyası varsa beyaz tişörte renkli renkli de yapabilirsiniz. Belki onu da yaparız. Kumaş boyası e, alıp. Grafon kağıtlarıyla da tabii olur. Ben bu şekilde paket lastikleriyle tişörtümü serdim. Bağladım yani.
Şu an bu şekilde gözüküyor. Şimdi de eldivenlerimizi takıp şöyle çamaşır suyunu üstüne dökeceğiz. Böyle daha arkadaşlar naylon tarzı böyle kumaşlar oluyor. Onları çok kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü onlar çok çamaşır suyuna maruz kaldığında tişört biraz eskiyebiliyor. Dokusu bozuluyor. O yüzden bu şekilde penye tişörtleri tercih ederseniz daha iyi olur. Şimdi eldivenlerimi, eldivenimi şöyle takıyorum. Bunu takamadım. Taktım. E, eldiven kullanmanız daha iyi olacaktır hijyen açısından, hem de çamaşır suyunu dökeceğimiz için. Çünkü çamaşır suyu arkadaşlar cildinizi tahriş edebilir, özellikle hassas ciltliyseniz. Şimdi çamaşır suyumuzu dökeceğiz. Şöyle açalım. Şimdi çamaşır suyunu dökeceğim. Rastgele döküyorum. Bu şekilde. Elimi rastgele döktüğünüz zaman çıkan sonuç çok güzel oluyor. Şimdi bunu biraz bekleteceğiz. Bu arada eğer nasıl, e, hangi renk istiyorsanız o kadar bekletin. Mesela üç dakika sonra bu biraz daha açılacak. Çamaşır suyu e, tişörte işleyecek ve açılacak. Hatta şu kısımlarına biraz açılmalar var gördüğünüz gibi. Dediğim gibi istediğiniz renkte hemen alıp kısa programlı makinede yıkayacağız. Şöyle ben biraz daha dökeceğim yine. Şöyle döktüm. Ve arkasına da dökeceğim. Siz arkasına dökmeyebilirsiniz. Hemen arkasına da dökeceğim. Şöyle. Yine buraya da yine şöyle şöyle dökelim. Bunu sadece arkadaşlar e, uçlarına da yapabilirsiniz. İşte bantlayıp bir kısmına. Sadece uçlarına da yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şöyle biraz açılmalar başladı. Kahverengi gibi oluyor. Şu an kamerada e, biraz daha kahverengi gibi gözüküyor ama gerçekte daha mor gibi gözüküyor. Şimdi biz üç dört dakika bekleyeceğiz. Sonra tekrardan birlikte buluşacağız. Arkadaşlar sekiz dakika bekledim çünkü istediğim rengin olmasını istedim. Daha koyuydu normalde. Biraz daha bekledim. Böyle daha açık bir renk oldu. Siz de kendi isteğinize göre bekleyebilirsiniz. Bu şekilde şimdi açalım. Bakalım nasıl olmuş. Ben de çok merak ediyorum. Vay, çok güzel olmuş. Nasıl sizce? Çok güzel olmuş. Gerçekten istediğimiz batik tişört şeklini yakaladık. Ben birkaç tane daha yapmıştım. Onlarda hiç böyle bir şey olmamıştı. Videonun sonunda da zaten gösteririm. Çok güzel olmuş.
Evet, şimdi o zaman bunu yıkayalım. Sonra kuruyunca sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben tişörtümü yıkadım ve de kuruttum. Ama kurutmadan ve yıkamadan önce de arkadaşlar ben arkasını çok beğenmedim. Arkasındaki çamaşır sularını biraz yetersiz buldum. O yüzden yıkamadan önce biraz daha arkasına çamaşır suyu ilave ettim. Bekledim yine öndekilerle aynı renk olmasına. Sonra yıkadım ve kuruttum. Aradan iki saat geçti. Şu an bu şekilde gözüküyor. Tabi bu arada şuralarında böyle şeyler oldu. Tabi onları siz daha iyi ayarlayabilirsiniz. Daha güzellerini yapabilirsiniz. Şimdi bunu üstünde deneyeceğim. Ve daha önceden yaptığım bir tane de siyah tişört vardı. Onu da üstünde göstereceğim. Hadi o zaman yaptığım tişörtleri üstümde görelim. Evet arkadaşlar, yaptığım tişört üstünde bu şekilde gözüküyor. Şöyle göstereyim ayağa kalkıp. Bu şekilde gözüküyor. Tabi bu arada ben tam hani şu kısımlarını beğenmedim. Ama siz tabii ki de daha özenli, daha düzgün yaparsanız daha güzel olur. Çünkü ben bu şekilde döktüm. Ama dediğim gibi siz daha özenli bir şekilde yaparsanız çok çok daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi diğer yaptığım tişörte geçelim. Onu da önceden yaptım. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Önceden yaptığım tişört de bu şekilde oldu. Böyle bu siyah bir tişörttü. Önceden bu arada bunu iki dakika falan beklettiğiniz zaman iki üç dakika daha böyle bordo gibi oluyor. Daha böyle açılmasını istediğim için, kırmızı ya da bordo olmasını istemediğim için daha beklettim ve bu şekilde bir renk ortaya çıktı. Ten rengine yakın bir renk diyebilirim yani. Arkadaşlar benim tasarladığım tişörtler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii siz dediğim gibi daha güzellerini yapabilirsiniz. Turuncu tişörte, pembe tişörte de olabilir. Dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımdan ilk önce size haberdar olmak istiyorsanız yanındaki küçük çan işaretine de basmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.